Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere burs çantası yapımının anlatımını yapmaya çalışacağım. Bunun için kare bir burs kullanacağım. 3 numara tığ kullanacağım ve metalik bir ip kullanacağım gördüğünüz gibi. Anlatıma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Dilerseniz çantamızın yapım aşamalarına geçelim. Bunun için arkadaşlar bursumuzu ölçüyoruz. Başlangıç ve sonuna baktığımız zaman 21 santim. Burs çantamızın tabanı için zincirimizin uzunluğu bu yanlardan birer santim bir parmak kalacak şekilde başlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani şu şekilde olacak şuraya kadar. Şimdi zincirimi çekiyorum. Birazcık gevşek çekeceğim. İpimiz bayağı sert bir ip arkadaşlar. Örmekte zorlanıyor. Söylediğim gibi birer parmak kalacak şekilde zincirimizi çekip gelelim arkadaşlar. Zincirimi yeteri kadar uzunlukta çektikten sonra bir kez daha ölçüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam birer parmak kalacak şekilde çektim. Şimdi bütün bu zincirin deliklerine birer tane sık iğne yapacağım.
Biraz zorlanıyorum arkadaşlar çekerken. Çünkü ipimiz bayağı sert bir ip. Örmekte zorlanıyorum. Siz farklı ip modelleriyle de örebilirsiniz tabii ki. Bu sıra sonuna kadar örüp geleceğim ben arkadaşlar şimdi sık iğne olarak. Bütün deliklerine tek tek sık iğne uygulayarak sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şimdi sıranın sonunda son ilmeğimde burada aynı deliğe 3 defa sık iğne uygulayacağım. 2 ve 3. Sonra bütün delikleri tekrardan bu tarafından bu sefer tek tek sık iğne öreceğim sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Burada da sıramın en başındaki bu zincirime 3 tane dolgu yapacağım. 1 2 ve 3. Tekrardan sıra sonuna kadar bütün deliklere batarak tek tek sık iğne uygulayarak geleceğim buraya kadar, sıra sonuna kadar. Zincirimizin etrafını bir kez dolandıktan sonra iki taraftan üçüncü kez bu dolandım ve tekrar başlayayım. Artık arkadaşlar bir kez dolandıktan sonra daha sonra bu başlara geldiğimiz zaman iki defa üçer tane dolgu yapacağız. Mesela buraya şimdi bir tane doldurmuştum ben. 2, üçüncüyü de dolduruyorum. Bir tane tek zincir batıyorum. Ve şimdi buraya da 3 defa dolgu yapacağım. Bunu yapmamızın sebebi bu dikdörtgen köşe elde etmek için. Bu şekilde örmezsek böylece sivri bir şekilde devam eder. Bu istediğimiz bu değil bizim. Dikdörtgen bir şekil vermek. 3 defa doldurduktan sonra tekrardan Sıra sonuna kadar sık iğne olarak örmeye devam ediyorum. Bu şekil sıra sonuna kadar gelelim. Aynı işlemi burada da uygulayacağım. Buraya 3 tane dolgu yapacağım. Bir tane tam tepeye, bir tane dolduracağım. Tekrardan 3 dolgu da buraya yapacağım. Bu şekilde modeli tabanımızı örmeye devam edeceğiz. Tekrar sıra sonuna kadar geldikten sonra buraya bir tane yaptım bu boşluğa. Aynı boşluğa 2 tane daha dolduracağım. Toplamda 3 tane dolgu yapmış olacağım. Tam tepeye bir tane dolgu yapıyorum sık iğne. Buraya da bu boşluğa da 3 tane sık iğne daha yapıyorum. Bu dikdörtgen şekli verebilmek için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olmaya başladı. Bu şekilde bunu örmeye devam ediyoruz. Bu bursumuzun bu boyutuna gelene kadar öreceğiz böyle bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben tabanımı bursuma göre ördüm. Eğer pileli olsun istiyorsak bu yanlardan 3'er santim daha çıkacak şekilde örmemiz gerekiyor. Buradan da, buradan da. Ben pileli yapacağım. Bu tabanımı biraz daha öreceğim arkadaşlar. Burs çantamızın tabanının genişliğini, enini, boyunu, her şeyini ayarladık arkadaşlar. Ben pileli yapacağım için birazcık fazla ördüm söylediğim gibi. Normalde bu şekilde olması lazım ölçümüzün. Ben biraz daha taşırdım. 200 santim gibi yaklaşık. Artık büyütme işlemimizi bırakıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra artık çantamızın şeklini alacak. Bu köşelerden üçer tane dolgu yapıyordum boşluklara. Onları artık bırakıyorum. Bütün boşluklara birer tane sık iğne uygulayacağım. Bütün köşelerini, her tarafını öyle öreceğim. Evet arkadaşlar, burs çantamız şeklini almaya başladı gördüğünüz gibi. Burası buradan buraya kadar 8 santim oldu. Yaklaşık 14-15 santim olacak. Bu şekil her bir boşluğa sık iğne yaparak örmeye devam ediyorum. Örmekte çok zorlanıyorum arkadaşlar. Bayağı sert bir ipmiş. Ama bittiği zaman çok güzel olacak, inanıyorum. Böyle örmeye devam edeceğim.
Bütün boşluklara birer tane sık iğne batmaya devam edeceğim bu şekilde. Burası 14 santim olduğu zaman tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamızın derinliğini de yaptık. Gördüğünüz gibi. Derinliğimiz ise 14 santim oldu. 15, 16, 18'e kadar yapabilirsiniz sizler. Bursumuzda üzerine koyduğum zaman gördüğünüz gibi pile payımız da buralara. Pilelerimizi bu orta kısmından yapacağız. Tam ortadan. Ben şimdi tam ortaya denk gelmesi için 4 tane toka kullanacağım ve ölçeceğim yamukluk olmaması için. Şöyle ölçtüğüm zaman tam burası köşelerimiz. Diğer köşemiz de burası arkadaşlar. Ortamız ise böyle ölçtüğümüz zaman tam buralara denk gelen yerler. Tokalarımı da buraya yerleştireceğim. Tam pilemizin orta yeri burası olacak. Buralarda köşelerimiz eşit olması için ben tokalarımı koydum. Şimdi pilemizi buraya kadar, daha doğrusu bursumuzu ayarlayacağız. Ne kadar gevşek geliyorsa, fazla geliyorsa pardon, ona göre büzgün pilemizi yapacağız. Bayağı bir büyük geliyor arkadaşlar. Şimdi pilemizi yapmak için yaklaşık 5 tane sık iğne yuvası bıraktım ve bu şekilde yapacağım. İlk önce buna batıyorum. Daha sonra buraya, en sonda ortaya batacağım. Ve üçünü birlikte almaya çalışacağım arkadaşlar, <laughs> alabilirsem.
Sıkı bir şekilde almamız gerekiyor. Bu şekilde yaptım karşılıklı. Şimdi tekrardan buraya dolanıp bu ortaya gelene kadar 5 tane 5 tane sık iğne yuvası kalana kadar örmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 5 tane yuvamız kaldı işte sık iğne yapmak için. Bunu çıkardım. Buraya kadar katlıyorum böyle ve bunu dilediğiniz şekilde örebilirsiniz. Benimkisi bayağı sert arkadaşlar. Göstereyim örerken. Şimdi buraya batacağım. Tekrar geri gideceğim arkasından ve tekrar geleceğim. Bu şekilde yapacağım. Bayağı zorlanıyorum. Kameranın karşısında yapamıyorum. Bayağı sert bir ip oldu çünkü. Bu şekilde yapacağım, geleceğim. Tutturacağım bunu böyle örerek. Evet arkadaşlar, bu pilemi de yaptım. Dilerseniz dikebilirsiniz de. Benim ipim bayağı bir sert bir ipti. Neredeyse tel gibi bir ip diyeceğim size. Çok sert bir ip almışım. Kamerada göstermekte zorlanıyorum. Ben böyle ördüm. Şimdi tekrar sık iğne yaparak buraya kadar geleceğim. Şimdi bursumda dilerseniz ölçeyim, isterseniz olacak mı bakalım diye. Şöyle açtığımız zaman neredeyse denk geliyor arkadaşlar. Şöyle yaptığımız zaman denk gelecek gibi duruyor. Bu şekil. Buraya kadar sık iğne yapıp tamamlayacağım çantamı. Şimdi arkadaşlar bursumuzu ben bu ipliğimle kaplayacağım, öreceğim. Şöyle. Bu ipliğimi de arada kaynatacağım, kaybedeceğim ucunu.
Böyle örmeye devam edelim arkadaşlar. Bu şekil bursumuzu saralım. Ondan sonra çantamızı birleştirelim arkadaşlar. Evet, bursumuzu sarmaya devam ediyorum. Evet, gevşek olmaması lazım arkadaşlar. Bunun için bu şekil yapıyorum. Sıkılaştırıyorum. İlk başta şu şekil örmeyi denemiştim ama böyle bir gevşek oldu sanki. Şöyle yaptığım zaman. O yüzden bu şekil yapıyorum artık. Ördükten sonra çekiyorum ipimi, sıkılaştırıyorum. Bu şekilde sonuna kadar örelim arkadaşlar. Bursumuzu sardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıkı bir şekilde sardım. Şimdi çantama bursumu yerleştireceğim. Bunun için bu kenarları tam ortaladım. Burası buraya denk gelecek şekilde. Burası da buraya denk gelecek. Ve bu ortasına da tam bu pileme denk getirecek şekilde saracağım.
Şöyle koyduğumuz zaman denk gelmiyor gibi ama buraları dışarıda olduğu için getireceğim arkadaşlar bunu. Tam ortadan ipimi battım ve geri batıp bağladım. Şimdi tam bu ortadan tutturacağım arkadaşlar. Şöyle üzerinden geçirip tutturacağım. Tekrar üzerinden geçiriyorum. Bir buradan, bir buradan, bir tam ortalardan tutturacağım ilk başta. Daha sonra da saracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çantamın tam bu pileleri orta noktasına gelmesi için, muntazam olması için böyle buradan, ortadan, yanlardan tutturdum. Gördüğünüz gibi bunu birleştirdiğim zaman tam denk gelecek. Tam ayarladım ben bunu. Şimdi dikmeye devam edeceğim. Şimdi üstten geçiriyorum ve bu alttan iğnemi geçiriyorum.
İpimi de bayağı uzun tuttum düğüm olmasın diye, tam dikene kadar yetsin diye arkadaşlar. Bu şekil dikeceğim bunu. Gördüğünüz gibi ikisini birbirine tutturuyorum. Üstten geçirerek bu şekilde dikelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu kenardan başladım. Ortaya kadar geldim, piliye kadar ve devam ediyorum. Böyle yerleştire yerleştire gidiyorum arkadaşlar. Şimdi yani bir bu alttan batıyorum, bir buradan batıyorum arkadaşlar. Daha sonra da üzerinden geçiriyorum ipi daha sağlam olması için. Bu şekilde devam edeceğim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burs çantamızı bitirdik böylelikle. Evet arkadaşlar, böylelikle burs çantamızın yapımını da bitirdik. Gördüğünüz gibi çok şık bir çanta oldu. Benim ipim bayağı bir sert bir ipti. Siz farklı iplerle örebilirsiniz. Daha yumuşak ipler kullanabilirsiniz. Bu kadar sert olacağını tahmin etmiyordum ama güzel bir çanta oldu arkadaşlar. Öreceklere şimdiden kolay gelsin. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.